Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ben iki tane acılı cips aldım. Şimdi bunları deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar yalan yok. Ben e, bunlardan birini denedim. Çok da acı değildi yani. Acı da o kadar da değildi. Ben şimdi ikisini de emin olmak için sizinle birlikte deneyeceğim. Bir de şurada yeni yazıyor. Şimdi diyeceksiniz ki bunlar yani sen bunları neden yemedin? Ama yemedim. Bilmiyorum, almak istemedi canım. Ama şimdi almak istedi ve deneyeceğim. İlk önce küçükten yani şu kırmızıdan başlayacağım yani. Bu da bir acısız gözüküyor. O daha böyle süslü püslü gibi <laughs> duruyor. Acılık kokusu var biraz. Şimdi önce şuradan bir tane alacağım. Tadına bakacağım. İlkten bir acılık yok. Şu an bekliyorum yani. Hiçbir acı tat gelmiyor. Dört beş tane vardı. Sıfır acı. Normal bir cips yani. Arkadaşlar ben acılı zannediyordum yani şu şu renk olan ama değilmiş. Şimdi buna bakacağız. Bunu gerçekten merak ediyorum. Ne kokuyor? <laughs> Şimdi ne alaka diyeceksiniz ama peynir gibi kokuyor ya. Neyse ben şimdi bunu deneyeceğim. Elime şöyle aldım. Önce bir tane deneyeceğim. Yani şu kadar bir şey deneyeceğim. Acı diyorlar. Aslında acı severim. Ben Malatyalıyım. Çok da bir acılığı yok. Sonradan geliyor. Ama dilimin ucu çok kötü yandı. İlk önce oraya <laughs> geldi. Hepsini ağzıma atmak istemiyorum. O zaman ben bir tane su hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar ben şöyle bir tane su hazırladım. İlk önce içeceğim. Birazcık soğuk. Daha iyi olur <laughs> diye öyle soğuk getirdim. Şimdi geldik o ana. <laughs> Arkadaşlar gerçekten yani küçücük yedim ve gerçekten o küçücük şey bile bana acı geldi. Ve ben acıyı çok seven bir insanım. Bismillahirrahmanirrahim. Buraya yemin ederim yerim. Arkadaşlar içeceğim. <laughs> Şimdi benim o dilim uyuşuyor sonra. O yüzden su içmek zorundayım. Bu arada arkadaşlar aranızdan bazen su almaya gittim falan. Belki cipsleri değiştirdim zannetmişsinizdir ama sizin gözünüzün önünde tekrardan bunu dökeceğim ve yiyeceğim. Yani gerçekten yalan söylemiyorum burada. Belki inanmayanlar var. O yüzden diyorum. Yoksa ben size inanıyorum. Niye öyle bir şey yapasınız? Yani öyle düşünüyorsunuz. Şöyle şuna döktüm. Döktüm. Az önce de gösterdim zaten. Biraz fazla oldu ama <laughs> fazla olsun. İkinci defa yiyorum çünkü. Dilim zaten uyuşukluğu hala biraz var yani. Çok geçirmedi ve suyum bu kadar <laughs> kaldı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. İçeceğim, özür dilerim. <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok acı geldi bana. Hani de elimde çok değişiklik yok bence. Evet, dilimde böyle. Bu çok kötü. Yani çok acı. Bir de arkadaşlar size bir tane e, bir şey söylemek istiyorum. Ben bir tane video atmıştım hani. Belki aranızdan bilenler var, izleyenler var. Böyle hala dilim şey. E, saniye bitince gözlerini kapat yapmıştım. Hani böyle ışık gelmişti. Belki yapmışsınızdır siz de. İşte o video. Onun yorumlarını okudum ve gerçekten çok üzüldüm. O videoyu silmeye karar verdim. Ve sildim. Bu arada e, öyle yorumlar yazanlar için ve üzülenler için gerçekten çok özür diliyorum. Böyle bir şey olacağını hiç düşünmemiştim. Ee, yani çok çok özür diliyorum. Yani annem öldü demişsiniz. Belki Allah rahmet eylesin binlerce kez. Çok özür dilerim. Gerçekten yani ben böyle bir şey olduğunu bilseydim atmazdım o videoyu gerçekten. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ve daha çok böyle şeyler denememi istiyorsanız kanala abone olun ve like atın. Ve yorumlarda yazın neyi denememi istersiniz. O zaman sizleri kocaman kocaman öptüm. Bay bay.